İnsanın 40 yaşına kadar geçen yılları bir kitap, geri kalan yılları da o kitabın eleştirisidir. İnsan denilen varlıktan korkarım ben. Özellikle kalbi, vicdanı ve adaleti olmayan türlerden. Sakın görünüşe aldanma. Görünüşte herkes insandır. Bilge insanlar konuşurlar. Çünkü söyleyecek bir şeyleri vardır. Aptal insanlar konuşurlar. Çünkü bir şey söylemek zorundadırlar. Bazı insanlarla yüzleşmek zordur. Haksız çıkarsın. Çünkü onların galip gelecekleri ikinci bir yüzleri daha vardır. Kimse sizi olduğunuz gibi kabul etmeye yanaşmayacaktır. Bunun için doğru bildiğiniz şekilde yaşayın. Hayatımızdaki en değerli insanlar bizi her koşulda tüm kalbiyle dinleyenlerdir. Biz konuşmazken bile. Gençlikte günler kısa, yıllar uzun, yaşlılıkta günler uzun, yıllar kısadır. Bir erkeğin erkekliği annesinin anneliğine bağlıdır. Erkek eğer asil bir kadın tarafından büyütülmüşse her kadına asil davranır. Şüpheye düşürmeyen samimiyetin ve sevginin kölesiyim.